Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Shaco oynuyoruz. Karşımızda Diana var. Elomuz Plat 4. Plat 3'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar hemen şuradan kuşlarımı aldım. Level 3 oldum ve hemen orta koridora yanaştım. Orta koridorda bana Arda eşlik ediyor. Selamlar dostum, hoş geldin.
Selamlar abi, hoş bulduk.
Arda ile birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Twisted. Ver o flash'ı dostum, ver o flash'ı. Eğer kutu çalışırsa periş anam. Arda böyle bir şey yapayım ya.
Ellerine sağlık abi.
<laughs> Tamam haydi bakalım, flash'ı almadan E'yi atmıyoruz diyeyim. Dostum eşlik ettiği için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Haydi bakalım. Arda ile birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Dostlar bir de üst koridora bakalım. Madem hızımızı alamadık. Camille çoğuyu güzel darlamış. Şöyle hafif hafif yanaşıyorum. Camille'e muhtemelen aha zıplaması var diyecektim. Ana eyvah, Ço'yu kaybettik. Ço ölme, ölme, ölme dostum. Ayağına taş değmesin Ço. Eyvah bu dönüp bizi kesecek vallahi utanmasa nasıl bir şampiyon. <laughs> Neyse iş görür diyelim. Bir kill daha çıkardık. Dakika 3'teyiz. 2-0 skorumuz var. 12'de farmımız devam. Dostlar Twisted'a bir kere daha yaklaşıyorum şöyle. Kartını çekti. Kartı kullandı. Güzel bir kafes iş görür diyelim. Şöyle E'mizi de atalım. Dostum saldım.
Abi ben alabilirsem.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Q'la. <laughs> Haydi bakalım.
Diana yukarıda.
Çoğu da dönüyorsa sorun yok. İş görür diyelim. Dostlar fena değil. Dakika 5'teyiz. Bizim takım 3-1 önde. Devam.
Ama bot lane kötü durumda bayağı.
Dostlar alt koridora hiç sevgi göstermedik. Oraya doğru bir yanaşalım. Eş iyicene açılmış. Peşine de Fiddle'ı takmış. Şöyle bir şey yapalım. Şu eşle bir vedalaşalım. Fiddle'a bir kutu koyalım. Maalesef Jin'i kaybettik. Karma. Karma. Ayağına taş değmesin dostum. Ayağına taş değmesin. Keseceğiz ama biraz biraz uzun sürecektir diyeyim. Şöyle bir kritimiz daha faydalanalım. Haydi bakalım bir kill daha çıkarmayı başardık. 2600 altınımız var. Geri dönme vakti geldi. Devam dostlar. Dostlar orta koridora yaklaşıyorum. Twisted burada kartını kullandı. Of Twisted.
Al abi sana bıraktım.
Valla.
Evet evet.
<laughs> Ne kadar centilmen bir takım arkadaşı var diyeyim. İş görür dostlar, iş görür dostlar. Şöyle bir geleceğim. Smite'ım 30 saniye var. Önce şu yengeci alayım. Ondan sonra da ejdere başlayacağım dostlar. Diana tam olarak nerede bilmiyorum ama en son üst koridordaydı diyeyim. Haydi bakalım. Olur da Diana gelirse kayda devam ederiz. Dostlar Twisted bu tarafta ancak bana uğramadı. <laughs> Benim yanımdan geçip alt koridora bir gank baktı.
O
Killini çıkarmayı başardı. Biz de ejderi çıkardık. Twisted'ın şöyle dönüş yolunda onu bir kollayayım dedim ama atlatayım mı üstüme?
Ah tamam. Tamam. Flash'ını aldık. İş görür diyelim. Jin de bize yakındı aslında. Diana oynamaya devam etse burası olurdu. Twisted itecek mi diye şöyle bir bakayım. Lane bize doğru geliyor. Ben şöyle bir geleyim. Bir de şöyle bir şey yapayım. Yok. Dostum kartı yersem yamulma ihtimalim var.
Tamam. Aldım.
Haydi bakalım ormana devam. Dostlar Diana alt koridoru darlamış. Ben de oraya gidiyorum. Takım arkadaşlarımın canı çok az. Bunlar buraya bir dive bakacaktır diye tahmin ediyorum.
Birisi peşte. Ha.
Anam Diana baktı bile. Sen bir çık, sen bir çık, sen bir çık. Fiddle'a yetişebiliyor muyuz? Maalesef şimdilik mümkün değil. Karma'nın can <laughs> ve Jhin'in can efsane diyebilirim. Haydi bakalım, elinize sağlık dostlar diyelim. Dakika 10'a yaklaşıyoruz. 53 farmımız var. 6-0-1 skorumuz var. Maçta 9'a 3 bizim takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Dostlar orta koridora yaklaştım. Twisted burada Arda'yı biraz darlamış. Ben de şöyle bir geleyim. Arda bir dokunsam olur.
Ah be abi görmedim tutuştur attığını.
<laughs> Temiz temiz anti anti. Arda ile birlikte killimizi çıkarmayı başardık. Ejder'i almıştık. Dostlar ilk 3 kill zaten bizdeydi. Eğer şu böceklerin üçünü de alırsak olur. Bir tanesini eksik görüyorsunuz. Biliyorum onu Diana almadı dostlar. O böceği çoğu yedi. O yüzden şöyle devam edersek 3 böceği de alırsak objektiflerden 1 puan daha kazanmış oluruz. Hadi bakalım devam. Dostlar Diana ile burada karşılaştık. Yanımda da Cho var. Ben şöyle bir şey yapacağım. Twisted de geliyor. Diana'yı temiz bir şekilde çıkartalım Cho'dan. Ah güzel bir Q diyecektim. Cho bir tane daha Q'm var senin dostum biliyorum. At o Q'yu Cho. Evet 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 şimdi olur. <laughs> Haydi bakalım. Bir kill'de Cho'Gath çıkardı. İş görür diyelim dostlar. Dostlar üst koridorda bir aksiyon var. Ben de oraya doğru koşuyorum. Çok attığım ayağına taş değmesin dayan dostum dedim. Hızlıca geldim. Hemen bir Diana'ya bir dokunalım. E'yi salladık. Diana'nın işi tamam. Şuraya bir kutu. Seni bırakamam ki. Bırakırım. Bırakırım seni.
TF sizde abi.
Öyle mi? Eyvah. Nerede? Nerede?
Yani yok burada ama.
<laughs> Tamam. Bir adım geriye doğru atalım. Camille çıkmayı başardı maalesef dostlar. Neyse en azından çoğuyu kurtarmış olduk. Ormanımıza geri döndüm. Twisted da mid'e dönmüş. Devam. Dostlar Ejder burada. Twisted mid'i itiyor. Ben de şöyle hafifinden bir yanaştım. Twisted'a bir selam vereceğim. Şöyle biraz bakalım. Tamam dostum. Tamam tamam tamam. Twisted kızma kızma kızma. Hafifinden bir selam verdim. Twisted en azından bir base alsın. Muhtemelen ultisi de geri dönecektir. Arda Ejder'e doğru gelirim dedi. Arda dostum burada büyük, büyük aksiyon var burada. Eyvah çok kötü arada kaldık.
Biliyorum.
Çıkardık çıkardık birilerini. Yoksa burada yamulacağız. Tamam bu olur bu olur bu olur. Kaç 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 kaç. Arda da geldi. Kapattı Fiddle'ı. <laughs> Fiddle.
Ah!
Gerçekten mi?
Arda yamulurum, <laughs> gelemiyorum, canım çok az. Tamam, Jhin'in ultisi güzel. Jhin'in ultisi güzel.
Fark.
İş görür diyelim. Twisted muhtemelen üstümüze ulti bakacaktır. Ne yapalım? Deneyelim mi bu ejderi Arda?
Deneyelim abi.
Tamam. Ancak ben tanklayamam ejderi dostum. Senin bir adım öne atman lazım. Arda. <laughs> Arda dostum, duyuyor musun beni?
Evet abi.
Tamam. Arda ejderin yanına dostum. Neyse tamam. Ha, tamam yaşa. Yok tam olmadı. Hala ben tanklıyorum. Tamam yaşa. Haydi bakalım. Ejder bizimdir dostlar. Tamam. Anam Twisted de gelmiş. Dostlar Diana burada. Karşı takım bizim alt koridoru perişan etmiş. Ben şöyle hafiften yanaştım. En azından kuleyi savunmaya çalışayım diyeyim. Oynayacak mısınız bu kuleye? Ultimi açarım size. Şunu da koyalım. Fiddle sal beni be gülüm. Tamam lan Fiddle salma. <laughs>
Abi TF yok.
Tamam ben aha, anam burada karma. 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 Ah, olmadı olmadı olmadı. Elimizden geleni yaptık. Twisted de bizden intikamını almış olduğu yakışıklı da bir shutdown aldı dostlar. Dakika 16'dayız. 9-1-5 skorumuz var artık. Devam. Dostlar Camille Cho'Gath arasında bir mücadele var. Ben de hemen daldım. Camille'e sataşmaya başladım. Camille de bana sataşmaya başladı. Cho'Gath ye bunu. <laughs> Yakında olsa çıkarmayı başardık. Camille'le mücadelemiz nedense hep ucu ucuna oluyor. Şimdilik şans bizden yana diyeyim. Ancak bu çok böyle sürmeyecektir. Devam dostlar. Dostlar Twisted'a doğru yaklaşıyorum. Kartını çekti. Hem de mavi kart. Şöyle bir yaklaşalım. Şu bir yavaşlatır. Kutumuzu koyalım. Şöyle. <laughs> Veigar'ın hasarı oldukça yakışıklı. Cho'Gath burada alamete başlamış. Ben de hemen ona doğru yanaşayım. Diana'yı alt tarafta görüyorum. Bir sorun olmayacaktır. Alamet bizimdir diyebiliriz. Bu oyunda objektifler konusunda iyi iş çıkardık dostlar. Böcekleri aldık. Alameti aldık. Ejderleri aldık. Şimdilik keyfimiz yerinde. Devam. Cho'Gath al dostum al. Dostlar üst tarafta bir aksiyon var. <coughs> Pardon, oraya doğru koşmaya başladım. Diana burada muhtemelen atlayacaktır. Atladı. Hemen Karma'yı bir kurtaralım buradan. Ondan sonra Fiddle'a doğru bir yönümüzü çevirelim. Tamam. Fiddle'a dokunamadık bile. Twisted'ın üstüne koşuyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Twisted dur. Yok. Dodge. Tamam. Haydi bakalım. Karma'nın kalkanıyla birlikte rahat bir şekilde Twisted'ı çıkarmayı başardık. Şimdilik işler yolunda. Dakika 20'deyiz. 11-8 skorumuz var. 11-8.
8. <laughs> Böyle deyince de bir garip oluyor ama neyse. Devam dostlar. Dostlar, Ejder burada, Diana tapta, Arda ile ben konumumuzu aldık. Hemen Ejder'e başladık. Hızlı bir şekilde Ejder'i çıkartırız. Twisted'ın ultisi yok. Kimsenin gelip gideceği yok. Kaydı fazla uzatmayayım. Aksiyon kısımlarda devam edelim. Dostlar, Ejder'i aldık. Arda ile birlikte Twisted'ın peşine düştük. Ben şöyle bir yaklaşayım. Şuradan bir atlayayım. Twisted'ı burada yakaladık. <laughs> Ve Veigar'ın ultisiyle Twisted'la vedalaşmış olduk. Hiç fena bir oyun değil bizim için şu anda. Dakika 21'deyiz. 10 kill'imiz var. Bir kere katledildik. 9'da asist aldık. Bizim takımda da 30 kill var toplamda dostlar. Fena bir iş çıkarmadık. Bizim için rahat bir oyun oluyor şimdilik, ancak gene de çok boşlamaya gelmez. League of Legends bu sürprizlerle dolu. Devam. Dostlar, Twisted ultisini attı. Jhin'i biraz darladı. Ben de şöyle bir konumlandım. Karşı takım Atakan'a mı başladı? Ne yapıyorlar, ne ediyorlar tam olarak bilmiyorum. Arda orada Fiddle'la bir mücadele halinde. Ben de gelirim dedim. Hemen şöyle Diana'ya bir tane vurayım. Ondan sonra şuradan Twisted'a bir çalışalım. Maalesef Arda'yı kurtarmayı başaramadık. Eş burada. Eşin peşine düşeceğim dostlar. Canım biraz az ama klonu bu taraftan göndereyim. Ben de şöyle bir atlayayım. Ço, ye onu. <laughs> Çoğuya bırakmadık, iş görür diyelim. Alışveriş vaktimiz geldi diyeceğim ama bizim takım Atakan'a başladı. Benim canım çok az. Bir canlı Atakan'a yaklaşırsam muhtemelen yamuluruz dostlar diyeyim. Şöyle uzaktan takım arkadaşlarıma destek olayım. Ondan sonra aksiyon kısmına da devam edelim. Dostlar, Camille geldi.
Ölmem kötü oldu.
Bu Atakan'ı bize yar eder mi etmez mi? Asıl soru şimdi bu. Bende Smite yok. Cho'Gath'ta ulti var. Evet, tamam. Tamam. Camille'i de çıkardılar. Şöyle hafiften de yanaşalım. Atakan'a son vuruşlar iş görür diyelim. Haydi tamam. Dostlar, bizim takım orta koridorda işleri karıştırıyor. Ben besledim, alışverişimi yaptım. Takıma doğru yaklaşıyorum. Çoğu ön tarafta güzel tank diyor. Jhin'den güzel bir vuruş. Hiç bana ihtiyaçları bile yok. Kendi işlerini hallediyorlar. Ben de eşantiyon gibi aralarda takılıyorum. Yanaşalım bir takıma. Bakalım kapatmayı başarabilecek miyiz? Camille yok, Diana yok. Eş 3 saniyeye doğuyor. Muhtemelen ultisi var. Takım geri çıkacak mı? Gidiyor muyuz çoğu? Tamam, haydi bakalım. Çıktık çıktık. Takım bir barona pinkledi. Tam emin değilim ama madem istiyorlar. Aha, beni çağırmıyorlar bile. Çoğu çağırıyorlar dostlar. <laughs> Gereksiz eleman Shaco gibi olduk. Ben şöyle Diana'nın ormana doğru bir şöyle hafiften bir çıkayım. Bundan sonra aha eşi açtı. Ancak ben Twist oynayacağım dostlar. Çünkü Dodge.
Tamam. Temiz iş, temiz iş, temiz iş. Şöyle bir koşuyorum. Bakalım bir şey çıkartabilecek miyiz? Yok. Devam, devam yok. İş görür diyelim. En azından eşi çıkarmayı başardık. Twisted'ı da kessek belki burada oyunu kapatabilirdik ancak şimdi biraz daha zor olabilir. Şöyle arka tarafa bir kutu atayım. Camille de aldı. Biz de Camille'e bir ignite atalım. Bir tane vurduk. İş görür diyelim. Şöyle bir Diana'ya hafiften sataşacağım. Diana'yı da Jin çok temiz bir şekilde çıkardı. Hiç fena değil. Maç bizimdir diyebiliriz gibi gözüküyor. Şu Fiddle'ın ultisi bir bitsin. Of, taş düştü kafasına. Ben hemen şu kuleye vurayım dostlar. Kuleye vurayım. Ondan sonra diyeyim ki Arda dostum eşlik ettiği için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arda da bu arada çok temiz öyle dostlar. 6-3-12 eline sağlık diyelim dostlar. Yarın gece saatler 12.00'ı gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.